Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Evet, şimdi sizlerden çok fazla gelen, ısrarla gelen Suriye ve borsa konusundaki fikirlerim çok merak ediliyor. Valla böyle bir okkalı bir Türk kahvesi yaptım. Sizler de okkalı bir Türk kahvesi yaparsanız karşılıklı olarak hem Suriye meselesini konuşalım hem de Borsa İstanbul üzerine etkilerini değerlendirelim. Yarın da zaten borsamız açılacak. Şimdi bazen mümkün olduğunca Twitter sohbet odalarına katılmaya çalışıyorum ama çalışan bir eş, ayrı bir profesyonel hayat, iki tane çocuk olduğu zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Fazla vakit bulamıyoruz. Tabii ki anlamsız günlük telaşeler içerisinde günler günleri, aylar aylara kovalıyor ve hızlı geçiyor vakit. Öyle olunca da mümkün olduğunca Twitter sohbet odalarına seçme, seçici, seçici davranarak katılmaya çalışıyorum ve Twitter sohbet odasına katılan ve beni takip eden bazı arkadaşlar Suriye hakkındaki fikirlerimi bazen söylüyorum orada. Şimdi değerli arkadaşlar ve onlara belki çift baskıda olabilir. Şimdi sonuçta bizlerin birçok insan dünyadan bir haber, lisede okumuş olduğu milli tarih ve milli coğrafya kitaplarıyla seferlere çıkıyor, Halep'i fethediyor, Şam'ı fethediyor, Trablusgarp'ı alıyor, Cezayir'i fethediyor, Suudi Arabistan'ı fethediyor, üç kıtaya yayılıyor filan. Arkadaşlar öncelikle milli tarih kitaplarında okunulan tarihi okuyarak oturduğumuz sıcak evlerden, doğal gazlı evlerden, elektrikli evlerden klavye başında ahkam kesmek son derece yanlıştır. Ben sizleri biliyorum. Sizler benim düşüncelerime, benim rasyoneliteme son derece itibar ediyorsunuz ve sizlerin takdiriyle yüz otuz binleri geçtik. Ve benim düşüncelerimi merak etmeniz de zaten benim düşüncelerime duymuş olduğunuz saygıdır. Ve ben bu kanalı kurarken doğruları söyleyeceğimi her zaman yemin ettim arkadaşlar. Her ne olursa olsun. Şunu unutmayın. Bu işler o kadar kolay değil. Bizim milli tarih kitaplarında öğrendiğimiz Türkler yenilmez <laughs> falan değil. Her girdiği savaşta galibiyetle ayrılan millet falan değil. Çok ağır yenilgilerimiz var bizim Moğollara karşı Erzincan'da, Anadolu Selçuklularında. Moğollar yirmi beş bin, Anadolu Selçukluları yüz yirmi beş bin. İnanılmaz bir mağlubiyet alırız Moğollardan. yirmi beş bine yüz yirmi beş bin. O Erzincan'daki bir vadi, adını unuttum, belki hatırlarsam şu aşağıya yazarım arkadaşlar. Çok ağır bir yenilgidir. Balkan muharebeleri, Balkan harpleri. Balkan muharebelerinin asıl yeni, yenilme sebebimiz bizlerin mezhep savaşıdır.
Yani işte topçular şu mezhepten, piyadeler bu mezhepten, topçular piyadelere destek ateşi vermiyor falan Balkan muharebelerinde. İşte bizler tabii ki vatanımızı savunacağız. Tabii ki düşman gelirse korkmayacağız. Fakat bu en son çaredir. En son çare. O yüzden böyle şunu test edin. Siz Şam'ı fethetmeden önce, siz Kudüs'ü fethetmeden önce, siz Mekke'yi, Medine'yi fethetmeden önce, önce şu benim giymiş olduğum bir tişörtü giyin. Bakın akşam da tıka basa yemek yiyin. Tıka basa yemek yiyin. Midenizi doldurun. Tatlı, baklava, kebap, börek. Doldurun yani. Mideniz de full olsun. Şu aşağıya inin. Akşam sekizde tişört ve pantolonla elinizi cebinize sokun ve ayakta bekleyin sabah sekize kadar. Savaşmanızı istemiyorum. Sadece bekleyin. Tişört, pantolon, akşam sekiz, sabah sekiz. Ondan sonra sabah sekizde geldiğinizde sizinle Şam'ı fethetmekten, Kudüs'ü fethetmekten, Trablusgarp'ı fethetmekten, üç kıtaya yayılmaktan bahsedelim, konuşalım. İşte o işler öyle değil arkadaşlar. Yani iki gün evde elektrik gitse, bir gün ya, bir saat ya, iki saat evde sular gitse, doğalgaz gitse ne yapacağımıza dair en ufak aklımızda bir fikir yok. Oturmuşuz biz birçok insan klavye üzerinde üç kıtaya feth- fetihler yapıyoruz. Karşınızdaki insanlar arkadaşlar armut toplamıyorlar. Karşınızdaki insanlar ne yapıyorlar? Benim almış olduğum şu mikrofon, kullanmış olduğum bu bilgisayar. Bilgisayar Amerikan bilgisayarı. Kullanmış olduğum bu mikrofon Amerikan mikrofonu. Kullanmış olduğum şu uygulama, sizlerle buluşmaya çalıştığım uygulama Amerikan uygulaması. Sizlerle paylaşacağım platform Twitter Amerikan uygulaması. Sizlerle şu an münasebette bulunduğum YouTube kanalı Amerikan menşeli. E bu adamlar boş durmuyor. E bu adamlar boş durmadığına göre bu adamlar da basit adamlar değil. Ha bizler de tabii ki ben şunu demiyorum. Gidelim bunlardan korkalım demiyorum. Bu işler çok zor işlerdir. Hiçbir fedakarlık veya hiçbir sıkıntıya düşmeyen insanların klavye başında bir sürü bir şeyler paylaşarak bir sürü etkileşim yaratıyor. Bunlar tehlikeli şeylerdir arkadaşlar. Peki ne yapmamız lazım Selçuk Bey? Nasıl davranalım? Şimdi arkadaşlar tabii ki Suriye'yi tahmin etmek çok güç. H T Ş'si var, Özgür Suriye Ordusu var, Milli Suriye Ordusu var. Demokratik mi olacak, laik mi olacak, şeriat mı olacak? Bunlar karışık. Fakat bildiğim şey şu. Bildiğim şey şu arkadaşlar. Eğer bana itimat ediyorsanız, düşüncelerime güveniyorsanız, bu millet, bu millet çok badireler atlatmış bir millet.
Bizlerin ortak bir kültürü var. Kürtlerden, Alevilerden, Sünnilerden, diğer etnisite gruplarından ortak bir kültürden geldik biz. Anadolu kültürü. Gerçekten Anadolu kültürü inanılmaz bir mozaiktir. Medeniyet medeniyet üzerine kurulmuştur. Ha bizde etnisite vardır. Mezhep farklılığı vardır. Fakat ahlak anlayışımız aynıdır. Edebimiz aynıdır. Yememiz aynıdır. İçmemiz aynıdır. Bir büyük sofraya oturmadan küçük oturmaz. Deriz ki söz büyüğün, su küçüğün deriz. Sof, ne bileyim, ahlak anlayışımız, namus anlayışımız, kız evlendirmemiz, kız almamız, Kürdü, Türkü, Alevisi falan farklı değildir bunlar. Aynı noktadan gelmişizdir. Mezhep farklı olabilir, etnisite farklı olabilir. Bakın size şunu samimiyetimle söylüyorum. Ben Sünni bir Türk genci olarak söylüyorum. Bu ülkenin Alevisi İran'da yaşayamaz. Lazkiye'de yaşayamaz. Suriye'nin Alevileriyle olamaz. İran'ın Alevileriyle olamaz. Bu Anadolu Alevisi farklı bir şey. Anadolu Alevisinin Türk bir Sünni olan yakınlığını Alevi İran veya Suriyeli Alevi de bulamaz. Ben bir Sünni olarak mezhebim Suudi Arabistan'da rahat edemem. Mekke'de, Medine'de rahat edemem. Malatya'da daha rahat ederim. Sivas'ta daha rahat ederim. Doğup büyüdüğüm Dikmen'de cemevlerine gittim. O kadar güzel bir farklı kültür vardı ki hayatımda tanıdığım en namuslu insanlar Alevilerdir. Bakın en namuslu insanlar Alevilerdir. Eğer bir ahlaksız yapılırsa ticari anlamda yalan, hırsızlık, namus anlamında Alevilikten def edilir. Çok hoşuma gitti. Peki Kürtler? Ya arkadaş içimizde Kürt var, kız vermişiz, kız almışız. Bizim Anadolu Kürtleri Kuzey Irak'ın Kürtleriyle yaşayamaz, e, yapamazlar. E biz ne yapacağız o zaman? Biz o zaman içimize nifak sokmaya çalışan, etnisite ve bölücülükten aramıza nifak sokmaya çalışan adamlardan uzak duracağız. Bunlar iyi niyetli insanlar değiller. Bunun maliyeti çok ağır olur. Samimiyetimle söylüyorum, bu ülkenin Alevisi Suriye'de, İran'da yaşayamaz. Bu ülkenin Kürdü Kuzey Irak'a gidemez. Bu ülkenin Sünnisi Suudilerle, Araplarla <laughs> beraber yaşayamaz. Vallahi yaşayamaz. Biz çünkü onların kültürü farklı. Kültür çok önemli bir şey. Belki etnisiteden, belki mezhepten daha önemli bir şey kültür. Ve biz bin yıldır bu kültürü, bin yıl ya az değil ya, bin yıldır beraber harmanlanmışız. Birbirimize sahip çıkmamız lazım. Türk Kürt'e sahip çıkacak, Kürt Türk'e sahip çıkacak, Sünni Alevi'ye sahip çıkacak, Alevi Sünni'ye sahip çıkacak. Gelmeyeceğiz bu oyunlara. Bakın bana inanıyorsanız.
Çok detay uluslararası ilişkiler uzmanı değilim. Ama Amerika'nın veya İsrail'in yapmaya çalıştığı bu diyoruz ya, hani bunlar Siyonistler, işte bu ne bileyim emperyalist güçler. E adam sen buna müsaitsen oynanmaya, adam senin bu etnisite üzerinden, mezhep üzerinden o Siyonistler, o emperyalistler seni oynar ve seni böler ve parçalar. Bizim bu kardeşliğimizi bu topraklar üzerinde asla bölmememiz lazım. Bir Türk, Kürtler aleyhinde veya Aleviler hakkında Sünni söylediği zaman onu durdurmamız lazım. Veya bir Alevi bir Sünni hakkında bir şey söylediği zaman onu durdurmamız, yapma biz kardeşiz olmaz böyle demeyeceksin diyeceksin. Veya bir Türk bir Kürdün aleyhinde bir şey söylediği zaman yapma arkadaş, bu topraklarda biz birlikteyiz, bin yıldır beraber yaşadık. Biz kardeşiz diyeceksin ve susturacaksın onu. Ve arkadaşlar samimiyetimle söylüyorum, Avrupa'ya gittiğinizde bakın Avrupa'ya gittiğinizde trene biniyorsunuz. Almanya'ya bak, Almanya'dayım diyorsun. Bir bakıyorsun Belçika bayrağı. Allah Allah diyorsun. Belçika bayrağı var. Bu Belçika bayrağı nereden çıktı? Adam diyor ki, kondüktör geliyor. Efendim Belçika'ya geçtik diyor. Belçika'ya geçtiğimizi biz bayraktan anlıyoruz. Biraz daha gidiyoruz. Bir bakıyoruz ya çarşıda geziyoruz, Hollanda bayrağı dalgalanıyor. Ya arkadaş Hollanda bayrağı ne alakası? Biraz önce biz Belçika'daydık, Hollanda mı? Evet, Hollanda'ya geçmişiz. Hollanda bayrağı var. E bir bakıyorsunuz Fransa'ya geçmişsiniz. Bir bakıyorsunuz İspanya'ya geçmişsiniz. Bir bakıyorsunuz Portekiz'e geçmişsiniz. Arada sınır yok. Adamlar sınırları kaldırmışlar. Avrupa Birliği önce Avrupa Ekonomik Topluluğu olarak kuruldu. Yani A E T olarak kuruldu. Avrupa Ekonomik Topluluğu sonra ortak bir bayrak ilan ettiler. Bütün ülkelerin ortak bir bayrağı. Ondan sonra milli bir marş ilan ettiler. Ve adını Avrupa Ekonomik Topluluğu'ndan Avrupa Birliği yaptılar. Adamların nüfusları altmış beş. Yaşlı Avrupa, yaşlı. Yerinden kalkamıyorlar, yürüyemiyor Avrupa. Bunu eğer nüfusu genç olsa Avrupa Birleşik Devletleri yapacaklardı, yapamadılar. Yaşlı Avrupa. E şimdi adamlar sınırları kaldırmışlar. Belçika'nın zenginliği Hollanda'ya, Hollanda'nın zenginliği Almanya'ya, Almanya'nın zenginliği Fransa'ya, Fransa'nın zenginliği İtalya'ya, İtalya'nın zenginliği Almanya'ya akıyor ve adamlar refah içerisinde yaşıyor. Fazla değil. kırk yıl önce bu adamlar, elli yıl önce bu adamlar birbirlerini gırtlaklıyordu. Hitler tanklarla Belçika'yı çiğnedi. Fransa'yı mahvetti. Paris'in göbeğinde sigara içti. Fazla değil ya, elli yıl önce ya birbirlerinin zürriyetini kuruttu bu Avrupalılar. E şimdi hepsi kardeş, hepsi aynı bayrak, hepsi aynı marş altında birbirlerine zenginliklerini akıtıp duruyorlar. Bize ne diyorlar? Bizlere de diyorlar ki siz sınırlar çizin birbirinize, sınırlarla uzaklaşın, Kürtler bir tarafa gitsin, Aleviler bir tarafa gitsin, Sünniler bir tarafa gitsin. Siz zengin olmayın. Sizin zenginlikleriniz birbirinize akmasın. Şimdi Gürcistan'ın zenginliği bana aksa, Suriye'nin zenginliği bana aksa, benim zenginliğim Suriye'ye aksa, İran'ın zenginliği bana aksa, benim zenginliğim İran'a aksa, arkadaş biz neyle yenelim Avrupa'yı ya? O yüzden arkadaşlar kendileri sınırlar kaldırırken Avrupa Birliği adı altında Orta Doğu'ya sınırlar çizdiriyorlar. En azından bizim gücümüz belki sınırlarımızın dışına zor yetiyor. Ama bu ülke içerisinde biz kendimize sınırlar çizmeyelim. Etnisite üzerinden veya mezhep üzerinden çizmeyelim. Yok mu Avrupa'da etnisite? Var. Hem de ne o? Belçika'nın içinde Volanlar var, Mılanlar var, Nilanlar var. Belçika'nın içinde yetmiş tane etnisite var. Hollandalılarınki Doçlar var, bilmem neler var. İrlandalılar da var, Almanlar da var. yetmiş tane etnisite. Protestanı var. Kitapları dörde bölünmüş. Hristiyanlık, Matta, Markos, Luka, Yuhanna. Dört tane kitap. Ama adamlar bir araya gelip medeni bir şekilde bir birlik kurup biz medeni bir şekilde yaşayabileceğiz demiş. Belki bizim diyorum ya gücümüz Orta Doğu'nun dışına yetmiyor ama Anadolu topraklarında asla etnisite ve mezhep üzerinden birbirimizi kırmayalım ve hepimiz birbirimize sahip çıkalım. Şimdi biz eğer bu Suriye işinde orada iyi, demokratik, güzel bir hükümet kurulursa, Suriye'nin nüfusu sanırım yirmi üç milyon. yirmi üç milyon ciddi bir nüfus arkadaşlar. Şimdi bakın borsa indi çıktı, çimentolar indi çıktı, demir çelik indi çıktı, önemli değil. Uzun vadeli yirmi üç milyon insanın demir çelik ihtiyacı, çimento ihtiyacı, gıda ihtiyacı, cam ihtiyacı uzun ve orta vadede iyi gidecektir. Orada kurulacak olan mevcut hükümet de tabii ki demokratik bir seçimle olduğu zaman ve bizimle de beraber biz de iyi ilişkiler tesis edebilirsek biz bundan çok fazla nemalanırız arkadaşlar. Çok fazla uzatmıyorum. on dördüncü dakikalara geldik. Yarın borsa açılır inşallah. İnşallah açıldığı zaman da yolumuza devam ederiz memleket olarak. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkezliyle, Sünnisiyle, Alevisiyle. Bizim kültürümüz çok güzel bir kültürdür. Anadolu kültürü inanılmaz bir kültürdür. Ya laf laf açıyor da geçen gün bir Hollanda'da mı ne bir adam, Kırşehirli miydi neydi? Adam zengin de yani böyle. Ya dedi ki ya tamam dedi, bura iyi güzel dedi de. Ya dedi bizim o Kırşehir dedi bozkırdır dedi. Tarla dedi böyle sarı bozkır ot dedi ama dedi. Ya insan tozunu toprağını bile özlüyor dedi. Otunu, otunu bile özlüyor dedi. Sarı otunu bile özlüyor dedi. Yani ne kadar da Hollanda olsa ah diyor içim sızlıyor diyor Kırşehir'in diyor o tozunu toprağını bozkırını görsem diyor. Yemin ederim böyle çok üzüldüm, duygulandım. Bunu da paylaşmak istedim. Bu ülkenin tozu toprağı bozkırı bile güzeldir arkadaşlar. Ülkemiz geniş, ülkemiz ferah, ülkemiz herkese yetecek kadar.
Gelecek de var. Sadece bizim burada kardeşliğimizi bozmamamız gerektiğini düşünüyorum. Hepinize iyi akşamlar.